Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde ifadelerinden hangileri doğrudur? Öncelikle tepkimeye giren karbon atom sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, C6, H, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2 de burada 12, O, 1, 2, 3, 4, 5, 6, O6 artı O2 ile yanma tepkimesidir. Yanma ürünü olarak karbondioksit ve su oluşmuştur. Tepkimeye giren karbon atom sayısı 6, o halde çıkan 6 olmalı. Tepkimeye giren hidrojen atom sayısı 12, o halde H2O'nun katsayısı 6'dır. Tepkimede oluşan oksijen atom sayısı 12 artı 6'dan toplam 18'dir. Burada 6 tane oksijen vardır. Tepkimeye giren toplam oksijen atom sayısının 18 olabilmesi için buradaki O2'nin katsayısı 6 olmalıdır. Dolayısıyla birinci öncül yanlıştır. Eşit sayıda CO2 ve H2O molekülleri oluşmuştur. Çünkü oluşan CO2 ile H2O'nun katsayıları eşittir. Dolayısıyla bu öncül doğrudur. Oluşan CO2'nin molekül sayısı harcanan O2'nin molekül sayısından çoktur deniliyor. Burada O2 ile CO2'nin katsayıları eşit olduğundan harcanan O2 ile oluşan CO2 molekül sayısı birbirine eşittir. Dolayısıyla üçüncü ifademiz yanlıştır. Doğru cevap B seçeneğidir.